Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere telefonda Google'a yedeklediğim fotoğrafları nereden bulabilirim, bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, bunun için çok güzel iki yolumuz var. Birincisi, Google Fotoğraflar cihazınızda bulunuyorsa eğer, bakın burada, şurada, buradan bulabilirsiniz. Google Fotoğraflara girdiğinizde hangi Google hesabınızı yedeklediyseniz ona giriyorsunuz arkadaşlar ve Google Fotoğrafların fotoğrafını, yüklediğiniz fotoğrafları bulabiliyorsunuz. Bunun dışında bakın burada Google'a geldim. Burada hemen ne yazıyorum buraya? Photos yazamadım. Nokta Google. Yine yazamadım. Arattım. Hop. Neden olmadı? Yanlış mı yazdım? Hemen bir bakayım. Ee, bir daha bir kontrol ediyorum hemen. Ha, nokta com yazmadım diye ya çünkü sonuna. photos nokta google nokta com. Gittim. Bakın buradan aynı şekilde Google fotoğraflara giriyorsunuz. Buradan Get the App diyebilirsiniz. Buradan Play Store'dan Google fotoğrafları indirebilirsiniz. İndirdiğinizde hesabınızı bağladığınız zaman, bakın burada hesabınızı bağladığınız zaman istediğiniz gibi fotoğrafları görebilirsiniz. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.